Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir gün İstanbul evliyalarından Sümbül Efendi bütün talebelerini topluyor. Onlara bir soru soruyor. Allah diye bir günlüğüne idareyi size verseniz ne yapardınız? Herkes cevaplar veriyor. Biri diyor şöyle yapardım, öbürü diyor böyle yapardım. Bir tane de mahcup şekilde böyle bir çocuk oturuyor. Önü, kafası önünde. Sümbül Efendi diyor, söyle bakalım delikanlı diye sen ne yapardın? Çocuk masum. Efendim diyor. Dünyada diye kainatta bir düzensizlik mi var ki diye ben ona müdahalede bulunayım. Ben diye her şeyi merkezinde bırakırdım. Demek merkezinde bırakırdın diye. Bundan sonra senin adın diye Merkez Efendi olsun diye. İşte Zeytinburnu'ndaki Merkez Efendi'nin ismi buradan geliyor. Yani burada demek istiyor ki yani zalim haddini aşmış, laf vakti de geçmiştir, af vakti de. Artık öyle bir dünyada yaşıyoruz ki şöyle olmuş, böyle olmuş. Artık biz ahir zaman varlıklarıyız. Bu dünyada sekiz milyon varlık denen istisnalar hariç Allah'tan korkmaz, kullardan utanmaz. Yani bize sadece seyretmek düşüyor. Seyredeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ya da her şeyi merkezinde bırakacağız. Yani bu kader bellidir arkadaşlar. Biz kaderin içinde kaderimizi arıyoruz. İki yol var. Biz özgür iradeyle yaratılmışız. Allah kaderi bilir tabii ki. Sağdan da gitsen Allah biliyor, soldan da gitsen Allah biliyor. Seçenekler bize bırakmışmış. Hangi yola gideceğini, iyi yola da gidebilirsin, kötü yola da. Özgür iradelisin. Ama sonuçlarını Allah biliyor. Kader meselesi budur. Kaderin içinde kader arıyoruz. İnsan plan yapar, Allah karar verir. Planlarınızda her daim Allah olsun. Allahsız planlar yapanlar planlarıyla yıkılırlar. Dostunu, düşmanını Allah'ın koyduğu ilkelerle belirlersen asla mahcup ve mağlup olmazsın. Ya da her meseleye Hazreti Musa gibi kendi zannının doğrultusunda yürürsen Hazreti Hızır gibi arkadaşı kaybedebilirsin. Nemrut'un ateşi de İbrahim'e ciladır. Yani İbrahim olabilirsen ciladır. Selamlar, saygılar, hayırlı iftarlar diliyorum.